Çıkıyor, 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 çıkıyor.
Şimdi daha iyi ya. Ping çok giriyor kanka.
Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor.
A var.
Gözlere dikkat.
B arkası da var.
Phoenix düştü.
Elemanlar A'da.
B arkası da var. Oha, hepsi mi orada lan? Ha, Pink bende sıra. Geldiler ya bizimkiler. Pink başladı benim.
Bomba atıldı.
Silah yok bende.
Dolduruyorum.
Bana
Şahin uçtu. Kör oldu. Av
bak şimdi.
tuttu.
<laughs>
<laughs>
B'de düşman görüldü.
Ay. Gittim ben ya. Lan sen ya öküz herif.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Çöz çöz çöz.
Nerede lan bu?
İçeride duvarın arkasında.
Durum çok parlak değil.
Kaç sen kaç sen kaç sen kaç.
Kaçamadım, kaçamadım, kaçamadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Parçala.
Geldi.
Kör atmazsa vurdum.
Bıçak atıldı. Biri sindirildi.
Burada oğlum nereye gitmiş ya?
Spike yerleştirildi. Bitti.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Titriyecekler.
Siz nerede?
Kör ahmaklar.
Midden geliyorum geriye.
Orada. Göremeyeceksiniz.
Heaven'dan. Heaven. Bir heaven bir heaven altı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Git kar git. Spike patlayacak zaten.
<laughs> Allah'ım ölmedi ya. 30 yemiş lan.
Ölmez tabi.
Gel buradan basalım. Gel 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 midden gel. Ultiyi açtım.
Anladılar ama.
1, 2, 3.
Ara ve bul.
Ne
Koş.
Birini buldum.
görecekler?
Koş koş koş.
Adios.
Oğlum iki canım kaldı lan.
Bir tane daha. Bir düşman kaldı.
Biri orada, biri de orada.
Spike A'da düştü.
Helal iyiydi.
Burayı alamadım ya.
Yapacaktın zaten.
Bir düşman kaldı.
Biri yalan.
Buradan geçiyorum. Geçiyorum.
<laughs>
Dikkat.
Oğlum bura lan.
Eyvallah.
Salak.
Ulan senin de.
Ha çıkamıyordu.
Tamam. Sıkıntı yok. Hop yukarı.
Tek kilitledi beni oraya.
Hmm.
Birkaç mermi bana koymaz.
Ama arkaya gitmiyor. Kuş yetişmiyor bak ona göre. Mit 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 mit.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Allah'ım o adam nasıl ölmez?
Düştü. Ultim hazır.
Orada sen onu vurmadın mı?
İşte bunlarla uğraşın.
Diyor Sage'i vurdum. Ultisi sonradan kapandı onun.
Ha, şurada bir adam varmış bak şurada. Çıktı oradan vurdu beni.
Yaratıklarımdan birini görüyorsanız bu iyi bir şey, tamam mı?
Kim vurdu?
Ne yaptıklarını sonra öğrenirsiniz.
Kim vurmuş? Şu yeni karakter.
O aşağıdaydı, ben onu vurmadım.
Ya o aşağıdaymış. Oradan çıkmış. Tutmaz oğlum orada.
Açılırlarsa vuruk ya. Gel.
Hadi bakalım.
Şurada pusacağım.
Senin hesap yaptım ben de.
Var bak.
Tamam, tamam.
Geliyor geliyor.
Zavallı.
Canın gitti mi? Bir tane daha var burada.
Dolduruyorum. Silah var.
Gözlerini kapatalım.
Canımı aldı ben. Gitme oğlum.
Gözlerini kapatalım.
Gitme OZZYY.
Dur dur burada burada.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ah be tatlım.
Basacağız mı da?
Gel gel.
Can isteyen gelsin.
Kapıda kapıda kör at kör at.
Yok.
Pencerede.
Orada.
Dolduruyorum.
Canım yok mu o içerideyim.
İyileşsin ekibim.
Bir düşman kaldı. Spike'ı yerleştir.
Fena oynadık ya.
Güzel.
Silahlar hazırda, parmaklar
Düşmanlar yakında.
Çalmalık.
tetikte.
Ver attım bakma.
Tamam.
Şahin uçtu.
Kısıtlanıyor.
Kör oldu.
Oldu.
Skandal. Ultim hazır.
Girdim.
Şahin uçtu.
Göremeyeceksiniz.
Kör oldu.
Hepsi benim. Orada.
Görüm yok.
Site'da.
Orada. Kör ahmaklar.
Geliyor birisi.
Bir düşman kaldı.
Spike yerleştirildi.
Silah var.
Oğlum silah yok mu lan?
Var.
Ares var. Spectre var.
Tertemiz.
Allah'ım bunda da Ares Spectre var.
Rakip kendi...
Ver attım bakma. Ölme lan.
Bana can lazım.
Ekibim.
Geleceğim dur. Şuradan kör atayım da.
Ne görecekler ki?
Şahin uçtu. İyileşsin ekibim.
Tamam tamam. Tamam oğlum canım var. Kurt at bakalım.
Av. İzci yok edildi.
Lan.
Aman Allah canını.
Şahin uçtu.
Yukarı çıktı. Allah'ım bu nasıl vuruyor ya?
Ne görecekler?
Sırası bende.
OZZYY.
Parla.
Koşu koşu gidiyor manyak.
İndirildi.
Spike B'de düştü.
Spike
Bende.
Bir düşman kaldı.
Oynuyorsun ha.
Çok hareketliydi ya.
Eleman arkalıyor. Burada yok.
Orada.
Orada. <laughs> Çıldırıyor bak.
Silah burada.
Nasıl tilt ediyor adamları.
Ah, ölümün senfonisi.
Hmm.
Merak etmeyin. İnsan alışıyor.
120 vurmuşum o hoplayan zıplayan adam.
Ben o sırada telefona bakıyordum. Durumu bilmiyorum.
Şerefsiz.
<laughs> Bilirsin yaparım. Değil mi?
Gel gel.
Geldim geldim. Silahın güzelmiş.
Al.
Yok lan oyna.
Emniyetler kapalı. Çatışma serbest.
Video açık değil mi?
Hmm.
Okey.
Kimse kaçamaz.
Kör atıyorum.
At.
Şahin uçtu.
Dolduruyorum.
Oldu.
Bir daha.
Gözlerini kapatalım.
Baskılıyorum.
Şahin uçtu.
Hedef üçü sindirildi.
Gitmedi.
Bomba atıldı.
Gözlerini kapatalım.
Gitmedi kör.
Ölme.
Nasıl ölmez ya?
Site'dayım. Kör at.
Yok. Yukarıdan biri geldi.
Ah be tatlım.
İnternet gitti benim ya.
Zavallı. Spike'ımız düştü.
Allah'ım ya.
Spike B'de düştü.
Önüne çıkacak. Sağda sağda sağ.
Orada.
Oğlum
Yolumdan.
Biliyorum biliyorum.
sayda giriş dedi lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görmedi. Görmedi resmen.
Daha ne yukarı sıktım ya. Elimi indiremedim aşağı.
Ben de oynayamadım. Bok gibi oynadım.
Ayak uydurun gençler.
Neyse Allah'ım arasın. Adam bok.
Elimi kaldırdım ya. Aslında oynasam bela gelirdi belki.
FPS düştü benim ya.
Titreyin.
Ekran kastı onu veriyor zaten de.
Kaçın.
Bu son olur ya, kapatırız.
Baskılıyorum.
Şahin uçtu.
İkisi sindirildi.
Duvar var.
Şahin.
Çok erken attım bunu ya. Yukarıda.
Orada.
Şuraya bak, şuraya bakıyor.
Can can.
Flash bombası.
Ulan tam uzuna çıkıyordum ya.
Can isteyen gelsin.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım. Ah! Ultim hazır. Spike B'de düştü. Skandal. Bir düşman kaldı.
Spike bende.
Nerede?
Koruyorum.
Çok yayılmayın ha. Daha işimiz var.
B kanka, A kanka.
B mi A mı?
A, A. A'ya, B'ye çok gittik.
A mı B mi?
A kanka.
A mı B mi?
Kenara çekilin de hocanız
<laughs>
Hı, hı, hı.
göstersin.
Neresiymiş?
Duyamadım.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Geliyor.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Birileri var.
Ultisi geliyor.
Dolduruyorum.
Orada.
Şahin uçtu. Ara ve birini buldum.
Bu ne ya?
İyileştir ekibim.
Bas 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 gel.
Bir tane daha.
Orada.
Av vakti. Tuttu.
Ne görecekler ki?
Allah'ım ya, bu şeyi atan gerizekalı kim?
Spike A'da düştü.
Phoenix.
Lan çocuk ahmak herif ya.
Spike bende.
Sen mi öldürdün onu oradan? Geldi.
Yok şorta.
Gidiyor lan. Sinirlendim.
Gözlere dikkat.
Mal herif, ses yapma ya. Geldi oradan, bak bak bak.
Dur dur, ben bakmayacağım. Benim yok, bilmiyor şu an.
A'da biri var.
Lan gelme, gerizekalı gelme.
Son 30 saniye.
A'da biri var. Çok geç.
Bir düşman kaldı. Ne görecekler ki?
Heaven'da, Heaven'da, Heaven'da.
Hop yukarı.
Spike yerinde.
Dikkat. Gözlere dikkat.
Çok
Heaven'da.
A'da biri var.
zamansız atıyor ya.
Bekle sen ya.
Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
<laughs> Nasıl adamları şey yapıyor ya.
Silah seçimi bir nevi kişilik analizi.
Alamadım ya.
Silahını seç, sana kim olduğunu söyleyeyim.
Gel değişelim. Neye tutacağız?
He?
Ne yapacağız motoru bırakıp da?
Duruyor dur. Yakın. Yukarı çıktı büyük ihtimalle.
Ben atıyorum, bekle bak.
At.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Gözlerini kapatalım. Adios.
A'da düşman görüldü.
Spike A'da düştü.
Av vakti.
Öldü.
Temizlendi.
Şeyin altına baksan Heaven'ın.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı. Ultim hazır.
Oradaymış değil mi?
Hmm.
Hayatım boşa gitmeyecek.
Canım yok diye korkuyordum gitmeye oraya.
<laughs>
Nişan al ve ateş et. Bu kadar basit aslında.
Ben bu yaz düşünüyorum almayı yani bir ay içinde, iki ay içinde.
Motor mu?
Aynen. Önce ehliyet alıp da.
Param yok ya.
Ha?
Param yok, o kadar param.
Bende de yok. <laughs>
Nasıl alacaksın?
Ha?
Nasıl alacaksın motoru?
Kredi kartı.
Hmm. Adam zengin abi, ödeyecek.
Başlıyorum.
Nasıl zengin oğlum? Yok. Onu da sana ya borç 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 ödeyeceğiz mecbur.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Bir daha bir daha. Dur dur dur. Ultim var mı?
Av vakti.
Kurt attım. Ultim yok.
Hiç.
Kısıtlanıyor. İkisi şimdi.
Kör Spike B'de düştü. Spike ben.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Bir daha bir daha.
Yok başka yok.
Hadi biraz hareket.
Kaç kaç gel. Gel gel. Gel.
Pingim var pingim.
Mid'de.
Orada.
Oğlum, oynayamıyorum lan.
Gel B'ye girelim. Anan o da oraya da giremiyoruz.
Ya siz ne gerizekalısınız ya.
Ne diyorsun lan?
Çocuğun ateşi söndü. O ara ve bul.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerinde.
Allah'ım. 87 sağdan geliyor.
Bir düşman kaldı.
Nasıl?
Ah be.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir de kendini canlandırdı salak.
Hmm. Ölecek ki. Ölmedi ya.
Ölecek de. Hayır oğlum Spike kurtarınca ölmüyor herhalde.
Hmm.
Eğlendik.
Şahin uçtu.
Ölme vakti.
Kör oldu.
Deli gibi kör var. Ne yapıyorsunuz lan siz?
Duvar tarıyorsun.
Av vakti.
Burada attım. Bir tane kapı var.
Bıçak atıldı.
Paralandı.
Arkada neon kapı var.
İkisi sindirildi.
Şahin uçtu.
Kapıya bakıyorum ben.
Hop yukarı.
Kör oldu.
Yakar.
Gözlerini kapatalım.
Yedim ben yine ya.
Ya vurun şunu gerizekalı.
Gözlerini kapatalım.
Burada. İkisi de orada. Sol.
Spike yerleştirildi.
İçeri girdi, içeri girdi.
Dolduruyorum.
B'de hedef görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah'ım ya.
Yarın bir sürü şey yaparım galiba.
Hı.
Edit yaparım.
Yarın koyarsın galiba.
Yarın gomam ya daha.